Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, bu videomuzda da zaman ölçülerinde mevsimleri öğreniyoruz. Evet, bir yılda 4 mevsim vardır. Bunu ağaç üzerinde gösterdiğimiz zaman çiçeklerin açtığı mevsim ilkbahar, meyvelerin açtığı ikinci resim yaz, yaprakların sararıp döküldüğü mevsim sonbahar ve yaprakların kalmayıp karların düştüğü ve havaların soğuduğu mevsime de kış mevsimi diyoruz. Evet, ilkbaharın ayları Mart, Nisan ve Mayıs'tır. Yaz mevsiminin ayları ise Haziran, Temmuz ve Ağustos'tur. Sonbaharın ayları Eylül, Ekim ve Kasım. Kışın ayları da Aralık, Ocak ve Şubat'tır. Evet sevgili öğrencilerim, saygıdeğer velilerim, kanalımıza abone olup diğer videolarımızı tüm derslerle ilgili ve tüm sınıflarla ilgili videolarımızı kanalımızda bulabilirsiniz. Başarılar sizin olsun sevgili öğrencilerim.